Herkese iyi akşamlar. Maçın değerlendirmesine gelince Sivasspor takımının eee, bu ligde ne kadar geçiş oyunu iyi oynadığını bil- biliyorduk ve buna göre iyi hazırlandık. Ama kendi evimizde bu akşam kazanmak için sahaya çıktık ki biz her maçı kazanmak için sahaya çıkıyoruz. Sonuçta iyi başladık. Ee, ilk devre iki sıfır, ikinci yarının başında yediğimiz bir gol, sonra dört bir farklı bir galibiyet elde ettik. Güzel bir oyunla, taraftarlarımızın müthiş desteğiyle kazandık ve üç puanımızı aldık. Yolumuza devam ediyoruz. Ee, oyuncularımı tebrik ediyorum. Taraftarlarımızın da bugünkü maçta oyuncularımıza ve takımımıza göstermiş oldukları desteklerinden ve güvenlerinden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Djiku ile ilgili Devrim Bey şöyle, takım antrenmanlarına başladı ee, ama gün gün gidiyoruz. Ee, herhangi bir tarih veremiyoruz. Ee, gün gün gittiğimiz için sakatlıklarda bazı şimdi takım antrenmanlarının dışında test antrenmanları var. Bu hafta içi onları da yapacağız. Ee, ona göre e, bir değerlendireceğiz hafta sonuyla ilgili. Derbi maçları biliyorsunuz. E, hiçbir zaman önceden favorisi yoktur. E, hiçbir zaman da e, herhangi bir sonuca bağlayamazsınız. O günkü şartlarda, o günkü ortamda e, fizik olarak, teknik olarak, taktik olarak, mental olarak e, hangi takımın daha iyi olabileceği e, her zaman ön plana çıkar. Biz de bu şekilde e, bugünden itibaren Beşiktaş maçına takımımızla, oyuncularımızla beraber en iyi şekilde hazırlanmaya çalışacağız. <laughs> Fenerbahçe büyük bir camia. Böyle bir mağlubiyetin bize yakışmadığını oyuncularıma söyledim. Bu mağlubiyeti unutturmanın tek bir yolu vardır. Sivas maçına çıkacağız. Hep beraber ee, çok iyi futbol oynayacağız, çok iyi mücadele edeceğiz. Güzel bir galibiyetle taraftarlarımızı mutlu edeceğiz. Ve bu seriyi devam ettirmemiz gerektiğini söyledim. Oyuncularım da antrenmanlardan bugüne kadar, cuma günden e, düne kadar enerjileri antrenmanlarda çok yüksekti. O sinyali veriyorlar zaten. Maça da Sivasspor'u demin de söylediğim gibi iyi analiz etmiştik. Güzel bir başlangıç, taraftarlarımızın desteğiyle de güzel bir galibiyet oldu. Onun için bu e, şeyi e, atlattık yani bu şekilde. Bizim için çok iyi oldu. Doğru söylüyorsunuz. Fred ve e, bütün oyuncular bizim için çok değerli. Hepsi birbirinden değerli. Fred de bizim için çok çok önemli bir oyuncumuz. Sakatlık sürecinde açık söylemem gerekiyorsa Fred'in yokluğunu hissettik. Ama e, bugün kendisiyle konuştum. Hatta dün konuştum. Ben doktor, üçlü bir toplantı yaptık. Hocam benim hakkımda ne düşünüyorsun dedi.
Ben dedim seninle ilgili ne düşündüğünü biliyorsun. Önemli olan senin ne düşündüğün dedim. Dedi ki oynamak istiyorum. Tamam, baştan mı oynayabilirsin? Kendinde bu güveni hissediyor musun? Burada en iyi doktor sensin. Vücudunu sen tanıyorsun. Doktor oynayabilir dedikten sonra. Ya da ikinci yarım seni oynayalım. Ben dedi karar senin. O zaman ben dedim seni on birde başlatıyorum dedim. Gittiği yere kadar gitsin. Daha fazla skora göre de seni risk etmeyeceğim. Oyundan alacağım dedim. Bu şekilde planladık. Maçta da üç bir öne geçince e, kendisini daha erken oyuna alacaktım ama e, dediğim gibi güzel bir başlangıç oldu. Güzel bir adaptasyon oldu. Güzel bir özgüven oldu kendisi için bu maç. E, onu da kazandığımız için Ferdi ile beraber e, çok mutluyum.
Süheyl Anadolu Ajansı hocam, tebrik ederim. E, İsmail bu sene cezalar dışında hocam e, ligde ilk defa on birde başlamadı. E, sarı kart ceza sınırında, sınırındaydı ayrıca. Derbiden dolayı mı İsmail'le başlamadınız yoksa taktiksel bir e, karar mıydı? Teşekkür ederim.
Tamamen benim kendi tercihim. Şu anda puan ortalaması vesaire e, bunlara <laughs> işin doğrusunu söylemem gerekiyorsa pek bakmıyorum, ilgilenmiyorum. Şu anda takımın pozisyonu, takımın durumunu, ligdeki, Avrupa Kupası'ndaki pozisyonu ve durumuyla ilgileniyorum. Ee, onun için onlar sonraki işler. Şu anda asıl işimiz takımımı, oyuncularımı maç maç, e, her maça en iyi şekilde hazırlayabilmek. E, teşekkür ederim. E, bugüne kadar söylediğim gibi e, ben hiçbir zaman bahanelere sığınmadım. E, bu kadar eksikler var, işte elimde şu yok, bu yok demedim. Mevcut oyuncularla her maça elimizden gelen en iyisini yapmak için oyuncularımı hazırladık, çıktık bugüne kadar. Miha Zajc'la ilgili e, tedavileri devam ediyor ama Mert Hakan'ın e, zannediyorum ki, zannediyorum ki Beşiktaş maçında herhalde kadroya alabiliriz gibi geliyor bana.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Peki, iyi akşamlar, sağ olun.